Adem Musa oyunun sekizinci bölümü karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi oyun açılıyor. Ne olacak ben de merak ediyorum. Şimdi oyuna geçiyoruz. Oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şimdi bekleyelim görelim. Geçelim. Ne olacak? Ben de sizle birlikte beraber göreceğim bakalım. Sizle beraber Rope Hero sekizinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. üç like gelirse dokuzuncu bölüm gelecek. Bakalım ne olacak. Şimdi geçelim oyunumuza. Açılıyor. Evet, güzel. Çok iyi. Hep birlikte beraber göreceğiz arkadaşlar. Oyunun açılmasını bekliyorum ben de. Ne olacak bakalım hep birlikte göreceğiz. Evet. Şimdi evet, polis arabasını aldım. Hadi bakalım. Evet. Gaza basıyoruz şimdi. Hep beraber gidiyorum. Güzel. Bastım gaza. Bastım gaza. Çok iyi. Güzel. Güzel. Çok iyi. Güzel. Çok iyi.
Hold it right there.
Hadi şimdi gidelim. Güzel bakalım. Gidiyoruz, gaza basıyoruz. Çok iyi. Şimdi çok iyi. Geçtik. Hadi bakalım. İstediği kadar biz geçeceğiz bu oyunu. Evet, şimdi gaza bastık, gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok güzel. Güzel. Çok iyi. Bakalım göreceğim. Göreceğiz bakalım şimdi ne olacak. Hadi bakalım.
Let me see your hands.
Güzel. Sen misin lan bana vuran? Al sana. Bakalım. Tekrar. Al sana. Bakalım. Gidiyoruz şimdi arabamızla. Bakalım ne olacak. Birlikte beraber göreceğiz. Şimdi görelim. Hadi bakalım. Bu gaza bastık. Şimdi rahatız arkadaşlar. Bakalım olsun bir de şey. Şöyle bakalım. Çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Rope Hero. Arkadaşlar dediğim gibi üç like gelirse bunun dokuzuncu bölümü gelecek. Hiç merak etmeyin, çekeceğiz hep birlikte.
Güzel, çok iyi. Güzel, hadi. Çok iyi. Güzel, aferin. Şimdi araba deneyelim. İstek arkadaşlar şunlar. Şöyle, hop. Güzel. Motorla alalım biraz, gezelim motorla. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar al Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize görüşürüz. Hoşça kalın.